Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda ne yapacağız? Afetlerin insan yaşamına etkilerini işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, afetlerin insan yaşamına etkileri. Doğal afetler genel olarak arkadaşlar can ve mal kayıplarına yol açıyor. Bu net. Ya can kaybı olur ya mal kaybı olur. Tabii ülkemizde en çok can ve mal kaybına yol açan doğal afet türünün deprem olduğunu bir önceki videoda söylemiştim. Ee, tabii doğal afetlerin birçoğunu önlemek çok zor ama alacağımız tedbirlerle, alacağımız önlemlerle e, biz bunun etkilerini azaltabiliriz. Şimdi doğal afetler insan yaşamını nasıl etkiliyor? Deprem. Arkadaşlar insanlar evsiz kaldığı için barınma sorunu ortaya çıkabilir. Evsiz kalabilir insanlar. İnsanlar sakat kalabilir, can ve mal kayıpları yaşanır. Ee, okullar tatil edilebilir, hastaneler yıkılabilir. Bunun için eğitim ve sağlık faaliyetlerinde aksamalar meydana gelebilir. Köprüler ve yollar hasar gördüğü için ulaşım faaliyetleri olumsuz etkilenebilir. Onun için deprem konusunda bilinçlenmemiz, fay hatlarına yakın yerlerde yerleşmenin yapılmaması, binaların denetlenmesi, evde deprem çantasının bulunması, ondan sonra deprem sırasında kendimize güvenli bir alan oluşturmamız, panik yapmamamız, sakin kalmamız önemlidir arkadaşlar. Sel. Evler ve iş yerleri su altında kalır arkadaşlar. Bu da ekonomi olumsuz etkiler. Yollar sular altında kaldığı için ulaşımda aksamalar yaşanabilir. E, tarlaların sular altında kalmasıyla tarım faaliyetleri olumsuz etkilenebilir. Selin etkilerini azaltmak için ne yapabiliriz? Dere yataklarına ev yapmayacağız. Eğer yakın bir yerdeysek hemen o sel gelmesin diye, evi etkilemesin diye bir bariyer oluşturacağız, set oluşturacağız. Bu da selin felaket, sel felaketinin etkilerini azaltabilir. Çığ arkadaşlar, kayak tesislerindeki turizm faaliyetleri olumsuz etkilenir. E, çığ geldiği zaman o tesis karar altında kalırsa turizm faaliyetleri de olumsuz etkilenebilir. Evler kar altında kalır, barınma sorunları ortaya çıkar. Yollar kapanabilir ve yine ulaşım faaliyetleri aksana, aksayabilir arkadaşlar. Heyelan daha çok arkadaşlar yol kenarlarında meydana gelirse eğer, e, burada yollar kapandığı için ulaşım aksayabilir. E, toprak komple gidiyor, üstünde ağaç, börtü, böcek ne varsa gittiği için bitki örtüsü zarar görür. E, tabii eğer ev, evler toprak altında kalırsa barınma sorunu, yani konut ihtiyacı sorunu ortaya çıkacak. Ne yapacağız heyelana karşı? Toprağı eğim, eğim yönüne dik süreceğiz. Ondan sonra ağaçlandırma çalışmalarına önem vereceğiz. Yolların kenarlarına yüksek bariyerler yapacağız. Toprak geldiği zaman orada durabilsin gibi. Erozyon, toprağın verimli olan kısmı taşındığı için kuraklık meydana gelir. E, zaten bahsetmiştim. Erozyon e, toprağın verimli kısmını sürekli yıllarca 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 taşıdığı için toprağı verimsiz hale getirebilir. Tabii toprak taşındığı için tarımda verim düşer ve tarım faaliyetleri olumsuz etkilenir. Bitki örtüsü zarar görür arkadaşlar. Erozyonla ülkemizde mücadele eden sivil toplum kuruluşu TEMA'dır. Bizim de erozyonla mücadele etmek için ormanları korumamız ve ağaçlandırma çalışmalarına destek vermemiz gerekiyor.
Hortum arkadaşlar tarım arazileri, evler, arabalar, ağaçlar ve bitki örtüsü zarar görebilir. Çünkü dönen bir rüzgar olduğu için her tarafı yıkıp atabilir. Şimdi doğal afetler arkadaşlar can ve mal kayıplarına yol açtığı için afetlerin korku ve endişeye yol açması insanların hayatlarında derin izler bırakabilir. Psikolojik sorunlar ortaya çıkabilir. Hatta evde oturuyorum bir kere arkadaşlar, kızım, yani Elazığ'da yaşıyorum, şey Malatya'da oturuyorum ben. Tabii depremi yaşadık. Evde oturuyorum, kızım koltuğun arkasına geçmiş, küçük daha böyle iki buçuk yaşında. Koltuk, koltuğu sallıyor, o an deprem dedim yani, artık ufak bir sarsıntıda deprem oluyor diye bakıyorum yani. O da hiçbir şey olmadı, ne can kaybı çok şükür ne mal kaybı yaşamadım ama e, ben de biraz psikolojik şey bıraktı yani. Arkadaşlar can ve mal kayıplarına yol açan doğal afetlerin yıkıcı etkisini ortadan kaldırmak ve yaralarını sarmak amacıyla toplumda dayanışma ve yardımlaşma duyguları ortaya çıkmakta. İşte deprem oluyor, bakıyorsun işte kıyafet yardımları, gıda yardımları, çadır yardımları gibi birçok yardım faaliyeti e, yapıyorlar. E diğer taraftan e, para yardımları yapılabiliyor. Sivil toplum kuruluşlarına gerekli yardımlar yapılıyor. Onların aracı, onların eliyle, onların aracılığıyla e, ihtiyacı olan insanlara yardım gönderiliyor. Bu da toplumda birlik ve beraberlik duygusunun güçlenmesine yol açıyor, önemlidir. E, mesela diyoruz işte Elazığ depreminde zarar görenlere yardım etmek için bilmem e, ne yaz yirmi elli beşe gönder gibi bağışlarda bulunabiliyoruz. Bu da yardımlaşma, birlik ve beraberlik duygularını güçlendiriyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sevgili beşler, üçüncü ünitemiz bitti. dördüncü ünitemizde inşallah görüşeceğiz. Sizleri çok çok seviyorum. Bol bol soru çözüyorsunuz. Ezber yapmayın. Soru çözdükçe işin doğrusunu zaten kapacaksınız. Ee, arkadaşlar esen kalın. Benim hocamla kalın.